Efendim selamlar, Ruby Premium serimizin 16. bölümüne hoş geldiniz, sefa getirdiniz. En son videoda Titan'la kapatmıştık biliyorsunuz. Bunun basmalarını toplayacağımdan vesaire bahsetmiştim. Şöyle gerekli nesneleri topladım yeteri miktarda. Depodan da işte kutsama kağıdı, zart, turt, demirci alacağım. Videomuza Titan'ımızı basarak başlayacağım. Direkt 7 ve 8'i göstermeyi düşünüyorum denerken. O zaman hadi başlayalım. Başlamadan önce bir beğeni ve yorum atarsanız çok memnun olurum. Hepimize iyi seyirler. Bakalım bu videoda bizleri neler bekliyor olacak. 6 yaptık. Var şöyle ilk 7'mizi deneyelim bakalım. Nasıl ya? Bu 8 won 9 won falan ediyor bu arada, biliyor musunuz? Parayı 50'ye mi katladık ne? <laughs> Çok kolay oldu bu ya. Allah Allah, çok ilginç. Şimdi şımarmayacağım tabii ki de çünkü eldekinden olmak da var. Neyse hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Başlarken güzel oldu bu. Efendim bu incileri de olduğu gibi pazara koyacağım geri. Bunları koymayacağım geri basarız diye. İncileri pazara koyma sebebim değerleri düşecek bildiğiniz üzere. Değerler düşmeden koyalım pazara gitsinler. Zaten biz işimizi gördük. Titanlar şimdilik 8 kalacak. Sonra Sura'nın Titan'ından başlamak üzere zamanı geldiğinde bunları zaten 9 yapacağız. Uğraşacağız bunlarla. Şunları ben hemen hızlıca pazara götüreyim. Şöyle ayarladım. Hemen hemen aldığım fiyattan koydum. Çok minimal bir zarar. Zarar da sayılmaz. Balık alacağım sürgündeki çarlar için. Hızlıca balık bakalım. 10'lusu 22 700'den alacağım bir tane. Pardon 18 900'den. Güzel fiyat. 1.900'e falan geliyor. Son derece kabul edilebilir fiyat. Diğerlerini de şu tekliden alacağım. Pazarda item gittiği zaman yine takviye yapacağım zaten. Çarların biliyorsunuz hızlı kasılması lazım. Çünkü Jotun'a solo gireceğiz. Zodiac'ta lazım çarlar. O yüzden toplamda 5 çara ihtiyacımız var. Bir Ninja, Lycan, bir de iyileştirme şaman yapacağız. 13 tane balık. Bunları da çara vereyim. Şunu da şamana koyayım. Kendi kalkanımızı buraya alalım. Efendim yaklaşık 2 günlük bir çar kasım sürecinin ardından çar kasma işini bitirdim. 70 tane 40 level element çarı yaptım. Bunların efsunlarını ve kutsamalarını kullanacağız. Haricen 3 tane de 75 level kastım. Sürgün mağarasında şu an onları da uygun bir zamanda göstereceğim. Şimdi mesele bu değil. Pazardan bir 6.5 won para gelmiş. Hemen hemen 7 won para yaptık. Gayet güzel. Her şeyi satmışız gibi görünüyor zaten gördüğünüz üzere. Sürgün mağarasında çok güzel 2 tane zehir kılıcım var. Şunlar zaten kattan geldi. Şöyle bir 34 ortalama. Bir de 40 ortalama geldi. Bunlar inanılmaz para ediyorlar. Şunları hızlıca pazara koyacağım. Ardından paramızı biraz harcayacağız. Sonra da işlerimize devam edeceğiz. Yapacak bayağı bir işimiz var. Element çarların loncaya alınıp element verilmeye başlaması gerekiyor. 13 gün, 14 gün sonra falan element atmaya başlayacağız ve yeni serverda element inanılmaz para. Bildiğiniz gibi değil. Bundan bahsedeceğim. Şurayı hızlıca bir pazara kurayım ben. Şöyle kurdum. Sarı parçalar kara borsaya düşmüş. Piyasada yok. 17.5 zehir kılıcına, 9.5 deniz kızlarına, 3 won da buna yazdım. Şimdi şu parayı harcayalım. Şamana bir yeşim ayarlanması lazım.
Takılabilecek durumdaki ilk yeşim 10 won görüyorsunuz. Duvar 2.80'den başlıyor. Bildiğiniz üzere bizim zaten mat duvar bir yeşimimiz var. Ben iki yeşimi kafa kafaya vurdurmayı tercih edeceğim. Çünkü şunların hiçbiri takılabilir durumda değiller gerçekten. Takılabilir yeşim çok pahalı. Bunu alırım, geçiririm. Geçer de bir şey gelmezse pazara atarım. Geçmez Efsun gelir takarım. Geçer Efsun gelir takarım. Şu vatandaşı alacağım. Simyacıya gidelim bakalım ne olacak. Yeşim acil çünkü. Şaman artık 95 olmak üzere. Hadi bismillah, bizi üzme. Bizi üzmemen lazım. Yanıp duvar gelme de var çünkü. Nane yedik. Bir tane daha alalım. Bir tane daha alacağım. Bir tane daha alıyorum. 288'den bu sefer. Bu sefer buradaki simyacıda deneyeceğim. 288 zarar. Çok hoş değil. Bu serverda 3 won ne kadar değerli olduğunu biliyorsunuz. 15 app kuponundan biraz fazla bir paraya denk geliyor hemen hemen. Arındırma diyeceğim, evet. Tamam, hayırlı olsun ya. Bu bize toplamda 3 yeşime gelmiş oldu. Hemen camdan fiyatlarını kontrol edelim. Bu 3 yeşim 8,5 won civarı bir para yapıyor aşağı yukarı. 3 tane duvar yeşim. Şöyle bir vatandaş var ama yüzdeli bir yeşim bizim bir işimize yaramıyor tabii ki de. Her halükarda TK, PHP, Absorbe, Fars. Hani vacip de değil, Fars. Baktığım zaman bunun emsalinin 10 won'dan başladığını görüyorum. <laughs> 1,5 won karımız var. Simya piyasası bu kadar salak bir durumda. Hazır yeşim hazır yakut alacağınız zaman kendiniz deneyin mutlaka. Ya böyle bir saçmalık olur mu? Ocağımız söndü. Normal bir serverda olsa içinden geçmiştik zararın. Burada 1,5 won bir karımız oldu. Ha, çok hoş oldu mu? Olmadı ama dünyanın en büyük sorunu bu değil. Bunu hemen hızlıca bir art 4 yapalım. Tabii ki de şöyle bir durum var. Burada keep'i yenileme ekstra bir değer katıyor ama bize yaramayacağı için şamana takıyoruz çünkü. Bizim için kar sayılır. Kar değilse bile zarar yok diyebiliyorum en azından. Ha, bunun tabii parlakta gelmesi de başka bir opsiyondu. Keşke parlakta gelseydi çünkü bir HP absorbe biraz daha 150 falan da bir HP artışı sağlıyor. Daha iyi olurdu ama problem değil. Şunu hemen bir art 4 yapalım. Artı 2'ye mi yanıyor? Sınırsız fasulyemiz olduğunu biliyor ya. Yak. İpnator. Yak. Güzel. Yeşimimiz hayırlı olsun. Sırada elmas ve onyx ve yakut kaldı. Yakut'u en sona bırakacağız. Zaten onyx için şöyle bir fena olmayan bir onyx'imiz var. Bunu pazara katacağız. Şimdiki önceliğimiz şaman için elmas olacak. Bu da bize hayırlı olsun. Çüş. Biraz az bağırın yavrum. Devam edelim. Kalan bütün paramı başuloya bağlayacağım.
Başido'dan bir tane tip 6 çıkarmamız lazım. 30 gün bekleyecek malumunuz. Çok geç bile kaldık bu iş için. Tombik cellatçık değil tabii ki de Başido alacağım. Bir tane tip 5, tip 6 olur. Zaten eğer tip 5 çıkartırsak onu şamana veririz bildiğiniz üzere. Şamana da pet lazım. Şöyle bir tane daha aldım. Güzel. Başka alamıyorum. Tombik cellatçık almayacağım. Bunların oranlarını kontrol ettiğim zaman tombik cellatçıkların rezil olduğunu gördüm. Şunları bir açalım. Bakalım ne çıkacak. İcraat ölü çıktı. Faaliyet komada. Güveyin doğmamış. İtibar rezil. Nihas ocağıma incir dikecek değil mi? Neyse biraz daha alalım. Deniz kızı satmışım. Satıyorum hatta gördüğünüz üzere. Bir tane daha alalım. Doğmamış bir pet daha. Kesinlikle tip 6 çıkar. Şahin reisim sağ olsun iki tane daha şöyle hediye etti. İkisi de 3 skill. Ne diyorsun ya? Şu tip 5'te bu arada zenginiz ha. Onun geldi. Pete bak. Pete bak. Ceset tuttu. Oranlara bak. O çok iyi lan. Savunma full, HP full, SP full full. Lan günü bile güzel. Harbi günü kaç gün lan? 13 gün. Fenalık geldi. Bu ne? Hadi lan bu da tip 5 ha. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Harbi helal malmış. Şahin reisim zihinsel çarıyla. Zihinselle kasılan malın helali de bir başka oluyor ya. Adam zihinselle kasmış baksana. Zihinselle kasmış adam. Bunun helali. Güzel güzel, hayırlı olsun. Bu pet normalde şamana vereceğiz ama tabii ki de öyle bir şey olmayacak. Hem kendi adıyla olması hem de hediye etti sağ olsun bize iki tane yumurtayı açmamız için. O yüzden ben bu peti reisime hediye edeceğim. Hayrını görsün. Tip 5. Yani her ne kadar dünyanın en güzel peti olmasa da yeni serverda tip 5 3 skill pet ele geçmiyor biliyorsunuz. O yüzden kendisi hayrını uğrunu görsün. Şöyle vereyim. Biz de şu petimizi kasalım, uğraşalım biraz. Biriken kutsamalarımı pazara koyuyorum. Bunları pazara koyup direkt Razador'a gideceğiz. Bir Razador denemesi yapalım. Henüz Razador'un siftahını yapamadık. 2 gündür falan katta full çar kasıyordum. AFK'ydım. Çar boş yatıyordu. Şöyle bunları koyalım. Buradan biraz para gelsin bize. Ardından Razo'ya gidelim bakalım Razo'yu doğrayabileceğiz mi? Razo'lu itemleri de şimdi göstereceğim. İtemleri de göstereyim. Zaten katta kullandığımız itemler. Şu bileziği almak galiba en doğru karardı. Bedavaya aldık bunu. 5 et kuponuna falan geldi. Ayakkabı böyle. Kolye böyle. Ayakkabıyla kolye bizim değil ama problem değil. Reisimizin acelesi yokmuş. Bir süre daha biz kullanacağız. Şimdi bir Razo'ya gidelim bakalım Razo'yu nasıl şamarlayacağız. Şamarlayabileceğiz mi veya? Ara sıra göstereceğim. Bakalım ne yapacağız içeride. Şu anda toplamda 82 ateşimiz var. Şöyle hemen göstereyim simyayı da açıp. 82 ateş bize fazla fazla yeterli olacaktır içeride. Hatta bir de elemental koruma var 92. Canımızın oynamaması lazım normalde. Kademe kademe göstereceğim.
Bakalım ne yapacağız. Zaten tahminim ne sürdü? 15-16 dakika civarı bir şey sürdü buraya kadar. Aynen şu 45 dakika yazdı. Bir son görev zaten. İki kişi çok kolay oluyor da sola dönmeye çalışacağız. Şamanımız 100 olduğu zaman. Sola döneriz gibime geliyor ya. Biraz zaman harcayacağız ilk başta ama o kadar da olur. 4-8 vuruyor. Yok la aynen şey keskinlik sonuç. 4-8 vuruyor. Hiç fena değil. Bu hasar solo kesmeyecektir. Duo keser. Soloya artık şamana da atak dizip öyle gireriz. Canımız oynamıyor ama. Yok, hasar yetmiyor ya. Bu hasar tek başına kesmez. İki kişi rahat keser de. Bu hasar tek başına kesmeyecektir. Kestik gibi ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şu da bizim rızkımız. Güzel. 4, 9 tane attı. 4.5'a 4.5 şöyle yapacağız. Şunu tıklayacağım. Tık. Şöyle 5 sandığı vereceğim. Geri kalan 4 sandığı da biz açacağız. Görüyorsunuz. 4 sandığımızı açalım bakalım. İlk elin günahı olmaz, ne çıkacak? Kemer para etmiyor bu arada maalesef. Öyle bir durum var. İlk elin günahı olurmuş. Güzel. Arada sırada 4 döneceğiz. Yani bir kemer 3M. Bir M de bu 4M. Otururuz üstüne artık, yapacak bir şey yok. Pet için biraz mama toplayacağız. Artı 5'ler 1600'den var. Bunlar pet'i level kasarken lazım olan şeyler biliyorsunuz. Önce bir 40 level yapacağız. Ardından gidip vatandaşı 81, 90 gittiği yere kadar götüreceğiz. 30 gün bekleyeceğiz mecbur, yapacak bir şey yok. Onun dışında 5 tane hep kuponuna ihtiyacım var. Kattaki çarlara binek vesaire alınması lazım. Paranın o yüzden 54 M'sini hep kuponuna harcayacağım. Şurayı da aldım mı zaten. Tamamdır bizim iş. 56, 54. Aynen. Burayı da alırım. 3 tane de hep kupon alayım hemen huzurunuzda. 18'den. Bunları depoya atacağım. Haricen bir hep kupon daha alacağım. Bir tane depoda var. Toplam 5 hep kuponu işimi çözmüş olacak. Bunlar işte binek, tecrübe yüzü için falan lazım olan şeyler bildiğiniz üzere. Şimdi büyülü ormana gidelim bakalım. Çarımızı nasıl kasacağız? 2.6 oldu. Direkt sabit 0.6 artış verdi. 5 levelde. Zaten ilk leveller kolay. Bir de metinlerden çıkan çöplerle beraber gayet güzel.
Artış sağlayacak bizlere. Tecrübe yüzü falan hiç basmıyorum. Zaten 40 levele kadar çok kolay olacak. Ben devam edeyim. Kayda bir şey olduğunda göstereceğim. 40 level yaptık. Takriben bir 20 dakika 25 dakika arası bir şey sürdü. 6.2 oldu. Başlarda çok güzel 0 artı artıyordu ama sonradan 0.5'e sardı. Şimdi köye gideceğim. Kitaplarını emdirip 41 yapalım. Pazardan da 10 M satış zaten. Biliyorsunuz kutsama kağıdı gitmiş. Şimdi köye gidelim. Gerekli nesneleri topladım. Şöyle besle diyelim. 41. seviye oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Gayet güzel. Şu gereksizleri yere atayım. Bu tabii ki de gereksiz değil. Depoya gidecek. Şunları pazara koyayım. Biraz daha mama alayım. Tekrardan peti kasma serüveniyle devam edeyim. Şu an 30 gününü bekleyeceğiz. O yüzden acelemiz yok ama ben oranları iyi versin. Daha çar tank olsun diye şimdiden kasıyorum. Şimdi tekrardan gidelim büyülü ormana. Efendim gitmeden önce pazarımızdan zehir kılıcımız gitmiş. 40 orta olan 3 won'a zaten ucuza koymuştuk. Buradan 3 won hem daha para gelmiş. Şu anda 3 won 20 M paramız var. Bu parayı harcayacağım ama bu videonun konusu olmasın. Bir dahaki videonun konusu olsun. Bir dahaki video element çarları münasebetiyle işte paramızla, şamanımızla vesaire devam ediyor olacağız. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. İyi bir video oldu bilhassa yeni evladımız çok çok tatlı. İnşallah yarın görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.